Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Akbank mobil uygulamasından halka arz nasıl alınır, halka arz başvurusu nasıl yapılır bu sorulara detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize başlayalım. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilirsiniz. Öncelikle Akbank Mobil'e kullanıcı girişi yapıyorsunuz. Bireysel ya da kurumsal olmak üzere. Giriş yaptıktan sonra yatırım döviz menüden yatırım döviz kısmını tıklayın. Yatırım işlemi yap. Halka arz işlemleri adımından kolaylıkla halka arz alımı için başvuruda bulunabilir. Bu başvuru itibariyle halka arzlar ne zaman gerçekleşirse Akbank Mobil otomatik olarak bakiyenizin olduğu durumlarda halka arza katılacak ve sizler için hisse alımı, halka arz alımı gerçekleştirecektir. Bu videomuzda Akbank Mobil'den halka arz nasıl alınır bu soruya yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.